Arkadaşlar, bugün korkmama challenge yapacağız. İzlerken korkma, eğer korkarsan gizli kahraman olursun. Challenge yapıyoruz. Eğer 3 kere korkarsan kaybediyorsun. Hemen başlayalım. Başlıyoruz.
Evet, bugün senin için zor bir meydan okumam var. Bu meydan okumanın amacı videoyu izlerken korkmamaya çalışmak. Bu meydan okumada iki zorluk seviyesi olacak. Kurallar: videoyu atlamak, yarıda bırakmak ya da hızlandırmak otomatik kaybetmek demektir. Peki hazır mısın? Ama başlamadan önce sadece cesur ve hızlı olanlar videoyu beğenebilir.
Arkadaşlar, beğeni ve like atmayı unutmayın diyorum. Abone olmayı da unutmayın. Hemen videomuza geçiyoruz o zaman. Let's go.
Hazırsan meydan okuma 3, 2, 1 diye başlıyor. Tamam, şimdi seviye 1. Eğer korkmadıysan aferin sana.
Yok, korkmadım, çok basit.
Şimdi seviye 2. 3, 2, 1, şimdi başlıyor.
Ne yapacağım? Ben görmedim ki rengini. Çayı kapat.
Bağımlıdır.
Bir şey soktu benim ya. Deodorant döküyor. Aras bacaklarını sokan var mı? Yok da niye böyle sidik gibi döküyorsun?
Karanlıkta ya. Arkadaş.
Yeni çay motoru çıkmış, çok güzel.
Eğer bu seviyeyi tamamladıysan lütfen
Arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Şaka yaptım. Videomuz bu kadar değildi. Arkadaşlar, biraz daha videolar izleyeceğiz. Ve zorlu görevlerden. Bunlar görevlerdi aslında ama yani o kadar da iyi bir video değildi. Bak hiç
Yorganlarınızın altına girin. Ben giremiyorum çünkü yorganım yeni yıkandı. Bu ne? Bu nedir lan diyor. Aa, orada bir surat var. Korkunç bir surat var. Bize bakıyor. Bence devam et. Yani videoyu çekmeye devam etme. Oradan yürüyerek devam et. Abi bu ne suratı böyle ya? Tövbe estağfurullah, çok çirkin. Dünyanın en korkunç kapısı. Abi kapı filmlerde öyle bir korkunç çocuk olur ya böyle <laughs> diye güler. Aynısı değil miydi ya? Düşünsene eve geldin, böyle karanlık, kapıyı bir çarptın <laughs> etti. O ara ne olur hemen söyleyeyim. Sırada sanal gerçeklik gözlüğüyle oynayan birisi var. Şu sağ arkada bir şey var. Bakın görebilecek misiniz? Bir şey hareket ediyor. Yani bir siyahlık var, böyle bir beden var gibi. Çocuk desen değil, bedene de benziyor, benzemiyor. Bak bir anda kayboldu mesela. Yalnız gerçekten çok sıkıntı. Yani şu durumda olup sonradan bu ekran kaydını izlediğinizi düşünsenize. Bu ne? Abi şu an ne dilde yazdığını bilmiyorum ama bir şeyler oluyor. Orada arkada birileri ateş yakmış. Böyle kırmızılı mırmızılı ateşin etrafında dönüyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ateşin etrafında. Ha, orası mezarlık bir de.
Mezarlık olmaz ama ya. Köpek var diyor. Ha, köpekleri var. Yok yok, kaç kaç. Kaç oradan kaç. Köpekleri varsa ne oluyor ya? Bunch of them dude. Abi mezarlıkta bir kere sizin ne işiniz var zaten o saatte bir. İkincisi o adamlar harbi ne yapıyor mezarlıkta? Tövbe estağfurullah. Allah çarpar çarpar. Ne yapıyorsunuz mezarlıkta? Kayboldular.
Nasıl kapattın da?
Onlar ağacın üstünde mi? Top of the tree diyor.
Benim oğlum.
Ağacın üstünde mi? Nasıl ağacın üstünde ya?
Aras.
Gitme gitme. Gitme. Evine git.
Azıcık kapat da.
Evine git. Oraya gitme. Abi siz belanızı arıyorsunuz ya. Ne bu? Göster bakayım, göster göster. Göster. Hani hani hani. Geliyor, bir tane daha geliyor diyor. Aha vallahi bir şey geliyor, kaç. Kaç. Abi sizin onları çektiğinizi fark ettiler, tabi gelirler. Videonun devamı yok. İnşallah çeken kişilere bir şey olmamıştır. Gece gece mezarlıkta ne işiniz var? Terk edilmiş animatronics before ve after. Bu ne ya? Aa, bu o animasyonda bu kullanılmış, sonra terk mi edilmiş? Ben bu animasyonu bilmiyorum ama bayağı da korkunç bir şeye benziyor ya. Bunu kim yaptı böyle? Çok çirkin ya. Böyle bir oyuncak olmaz olsun yani. Şurada dursa gece bunu görsem.
Ay, ben bunu düşünmek bile istemiyorum.
Let me know what you think. Ne düşündüğünüzü bana söyleyin. Bir şey geliyor. Abi bir şey, bir karaltı geldi geldi geldi, orada bir şeye vurdu, adamın suratına fırlattı, onu uyandırdı. Ya biz de böyle gece böyle şeylere uyanıyorsak? Abi neydi o karanlık ya? Ayrıca şunu diyeceğim, insanlar neden yatak odasına kamera taktırıyor abi? Deli misiniz ya? Ben mesela çok korkardım, kamera görüntülerimi izlemezdim kesinlikle. Zaten kamera oldu mu da uyuyamam yani. Ben ona poz vermekten şöyle uyuyamam ki. Hep onu düşünürüm. En iyisi gece uyurken kendinizi kayda almayın. Hiçbir sorun kalmaz.
Allah Allah.
Bir şey bir şey yapmaya çalışırken ki 31.
Ne hangi patates?
günüm falan diyor da anlamadım.
Neyi patates?
Ne yapıyor abla?
Nerede
Arkada adam var. Vallahi da arkada adam var. Bak nasıl pis pis bakıyor oradan. Pislik. Kesin abla bunu TikTok'a attı. Ondan sonra baktı şöyle videosunu. Ondan sonra oraya baktı. Oraya baktı. Sonra zaten George. Böyle şeyler de korkunç ya. Video çekiyorsun, fark etmeden biri seni izliyor böyle pis pis. Eğer bu videoyu yorganın altında izlerseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü yorganın altındayken size kimse hiçbir şey yapamaz. Hiç Atakus'un nasıl uyuduğunu merak ettiniz mi diyor. Ben daha demin Google'a gittim. Atakus yazdım. Kelebek çıktı. Atakus neyse artık böyle tövbe estağfurullah uzaylı gibi de slime gibi de bir şey. Atakus'un ne olduğunu bilenler yorumlara yazsınlar. Kelebek çıkıyor yani. Bu kelebeğe de hiç benzemiyor <laughs> yani. Ne? Abi şöyle korkunç animasyonlar yapmayın lütfen ya. <laughs> Bu nasıl bir palyaço? Şu tipe kılığa bak. Hani yok oldu. Böyle animasyonlar niye yapıyorsunuz ya? Bizim psikolojimizi bozmaya mı? Arkanda değil mi? Pizza. He, pizza açayım da öyleyim değil mi? Ya ben ne dedim sana? Böyle animasyonlar yapmayın. Sırada yine ilginç bir video. Şu an cupcake kafalı birisi ne yapıyor? Pasta mı yapıyor? Tamam yapsın. Kafasına niye şey takmış ki? Aa, bu suratlı pasta. Korkunçlu suratlı pasta olacak galiba. Yap bakayım. Ne geldi? Göster. Ya kafandakini çıkar ya. Korkunç duruyor. Gözlerinden kan akan surat pasta. Gerçekten dünyanın en itici pastası yani. Tadı güzel olsa da bu yenmez. Oo, bir drone görüntüsü mü bu?
Vallahi efsane bir drone görüntüsü şu an karlı bir haritada. Korkunç olan şey ne? Adam koşuyor. Aa, arkasında ayı var. Kaç yemin. <laughs> Kaç kaç kaç. Arkasında ayı var. Ayı drone'a saldırmasın. Aa, vallahi saldırmadı da. Arkanızda ayı kovalasa ne yapardınız ya? Şimdi de ondan hızlı koşma şansın yok. Ağaca tırmansan zaten ayılar tırmanma uzmanı. Ölü taklidi yapsak bence o hurafe ya. Eğer bir gün sizi ayı kovalarsa sakın ölü taklidi <laughs> yapmayın. Bence en iyi çözüm ellerimizi falan kaldırıp "Vaa!" diye bağırmak falan olabilir. Demonik Seans 2001'de yakalandı gibi bir şey diyor. Şeytanla alakalı bir şeyler diyor ama bu adamlar ne yapıyor? Bak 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 bak, nasıl çil yavrusu gibi kaldılar ışığı görünce. Hepsi toplandı böyle, büyü yapacaklar, büyü atacaklar bize. Abi bunlar her ne yapıyorsa hayırlı bir iş yapmıyorlar yani. Gecenin şu vaktinde şu kıyafetlerle aha da o kafasında şeytani şey olan adamla hiç hayırlı bir iş değil. Yalnız olmaları gerekiyordu. Ne o, kapıda biri vardı. Hayda. Abi hep böyle şeylerden korkmuşumdur ya. Zamanında o kadar fazla korku filmi izledik ki yani beynimiz gitti.
Girdim çıkmadın değil mi?
Neyse Allah'tan da iki katlı evim yok.
Gir bakayım şimdi.
Kesin böyle şeyler iki katlı evlerde oluyor.
Yok yok, şimdi bir gir.
Apartman dairesinde hiç öyle şeyler olmaz. Bir kere de bizim apartmanın girişinde güvenlik kamerası var.
Hayır hayır, şey ettim. Bir gir bak.
Oynamak istiyor. Kim oynamak istiyor? Abla mı oynamak istiyor?
Girdin mi?
Abla gayet normal insan abla. Biraz korkunçlaştı. Ay, ablanın gözleri ışıklı, gördünüz mü? Nasıl ışık yanıyordu gözlerinde? Yalnız olduğumu düşünüyordum. Yalnız değilmişsin demek ki. Göster bakayım. Abi karanlık ev. Aha, biri çıktı. Abi evinizde karanlıkta şöyle biri inşallah. Yani inşallah böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Hadi cini şeytanı geç, hırsız olabilir. Talasofobia. Galiba bu denizlerin derinliğinden korkma hastalığı gibi bir şeydi. Yalnız harbi bir korkunçluk var ya. Abi denizin dibi görünmeyince ay çok karanlık. Vallahi ben bile tırstım yani. Şu karanlık denizde yüzebilir miydiniz? Ben mesela ayağımın değmediği yerlerde çok fazla takılmam. Ayağımın değdiği yerde de ayağımı basmam zaten ayağıma bir şey gelir diye. Şeytan saldırısı kameralarda. Hadi göster bakayım hangi şeytan saldırısı o? Ne? Abi mavilik var full. Hani nerede şeytan saldırısı? Kapıda mı? Şeytan kapıyı mı çalmış? Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Aa, açma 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 açma. Açma açma.
Hani böyle sefere izliyor.
Ne o? Bakayım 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 bakayım.
10 dakika sonra bitiydi.
O yarım bitmiş 10 dakikası bitmiş onun.
Bir karaltı var ama bilemedim ya. Böyle durumlarda hemen 3 kulhuvallah bir elham, bu kadar.
Yani bu son bölümü.
Üstüne bir de ayetel kürsi, tamam.
İzlemiyorum dizi.
Şeytan. Hani şeytan nerede?
Canı sıkıldıysa açayım ben.
Yo, otobanda mı duruyor şeytan?
Başka bölümü de
Hani şeytan? Nerede şeytan? Göster bakayım. Aha bir şey koşuyor. Ya şeytan koşuyor.
Çıkartacak bir şey olmaz.
Abi şeytan koşar mı ya?
Ya.
Allah aşkına yani.
Ha bunu izlemek ister misin?
Şeytan olsa koşar mı? Adam banyodan sesler duymuş ve banyoya gitmiş. Sonuna kadar izle. İzliyorum. Ha, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aha ışıklar gitti.
Benimki de bir şey bulamazdı.
Kaç. Kaç.
Başka bir yerden seçiyorum.
Işıklar gitti mi kaçacak. Başka yapacak hiçbir şey yok. Işıklar gittiyse kaçacaksın. Düğmeler çalışmıyor.
Abi kaç. Kaç, uğraşma ya. Çık evden. Komşuna git. Ne bileyim, bir çay iç. Sonra <laughs> geri gel. Vallahi bir şey atlayacak ha. Yemin ediyorum bir şey atlayacak.
Film mi?
Fake'ti galiba ya. O kadar korkmadım ben. Buna uyandım. Neye? Çocuk dikiliyor öyle.
Ben, bana bırakma, ben bir yok yani.
Hiçbir şey yapmadan Dikiliyor mu?
Ne istiyorsan
Korkunç ya. Yani benim çocuğum olsa, böyle koridorun ortasında dikiliyor olsa ben altıma ondan sonra uyurum, sabah sorarım hesabını. Sizin çocuğunuz öyle yapsa ne yapardınız? Ya da ben şey yapardım ya, hemen gidip annesini uyandırırdım. Derdim şuna bir bak, şu çocuğa bir bak, ben uyuyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden korkunç TikTok'lara baktık. Şu an ağzım kupkuru ya. Gerginlikten midir?
Arkadaşlar, şimdi videomuz tekrardan başlayacaktır. Kameramın şarjı bitti. O yüzden kamerayı kapattım.
No se puede. Búscala. Que te ayude.
Hintli bir film.
Güzel mi?
Bilmiyorum. Evet, bu film değil. Fiction. Hindi. Jat. Kaç yapım bilmiyorum. Bakın kaç yapım. Bence. Jat'a gireceğim bir de.
Bir orada bir adam görmüş. Evet. Evet, orada bir adam gördüler ama beyazımsı bir adam arkadaşlar. Çok değişik. Kamerayı açayım mı?
És l'última bateria que em queda. Hòstia, tio, és que pots flipar, eh?
Karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Mira, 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 mira. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes.
2006'da çekilmiş bu video.
No és o no?
Arkadaşıyla kampa gidiyor.
Diyor beni.
Arkadaşıyla kampa gidiyor.
Que des de fa rato que Que sí, collons,
Değil mi? Rüzgar da yok.
Kampta şu an.
Tia. Escolta.
Bardak Açarım, kapatırım haberin olsun.
Ho sents o no?
Şarj 30'da şu an. Bir 35 olsun öyle. Orada bir yüz gördünüz mü? Orada bir yüz vardı. Gördünüz mü?
Ei, va, corre, corre! Escolta.
Ve arkadaşlar, şurada bir yüz vardı.
Şu mermeri de seviyorum. Şu merdivenlerdeki olan mermeri.
Kaçıyorlar. Yüz vardı diye kaçıyorlar büyük ihtimalle.
Yeter herhalde demin Gökçeş'ten.
Yeter kardeşim.
Film filmlerinin şey. Bir kollarıma bir şey giyeyim bari. Sıçacağım üstüne. Onun yanından da geçemiyorum ha.
Bu canavar mı görünmüş orada? Anlamadım ne?
Getireyim mi sana oğlum?
Anlamadım ne? Bu canavar mı orada görünmüş? Ne oluyor lan?
Üstüne bir şey aldığında niye bana söylemiyorsun?
Ne oluyor lan oğlum? Acaba burada bir ne oluyor?
Bak dinliyor musun? Bak ne diyor.
O ne abi? Şu an devam ediyor mu? Ediyor. E hani?
Jingle banganchi. Jingle banganchi. Thank you so much.
बागी टाइगर्स का साम्राज्य धरती के ऊपर था।
Bagi nagi dogi dogi dogum bogo.
Yokmuş bu versiyonu.
Şu ne? Şu ne? Bakın.
Dinlemiyor musun? İstemiyor musun?
Bu ne? Ben bunu merak ettim. O ne oluyor? Oha!
आसपास के गांव के लोगों की मदद से जंगल
Demek ki keyfi yerinde Gökçe.
Öyle mi? Keyfi yerinde olunca aranmay yani.
Evet.
Ha.
Mesela tatile gittin mi niye aramazsın?
Beynimi sikmek için arasın ama oldu mu?
O öyle olabilir.
Bingil benganji, ne araylar bingil benganji.
Ne aradıklarını biliyor musun?
Engel benganji, bingil benganji.
Ne arıyorlar?
Ne? Engel benganji. Ne söyle de?
Bilmiyorum. Silah arıyorlar.
Niye?
O ne? Bu ne? Çok değişik bir şey.
Silah ne
Bir daha bakalım mı? Ne yazdık? Şimdi bir daha baştan başlayayım mı?
Bilmiyorum, anlamadın mı sen?
Bu videoda korktum.
Sen anladın mı?
Sen anladın diye sana soracağım diye şey yaptım.
Bu ne? Maske mi takmış? Arkadaşlar sanki yüzüne bir maske takmış gibi.
Başta böyle aldım ha. Kapattın mı sen seninkinin şeyini?
Maske olabilir ya da. Bu ne lan?
Tigers के
Evet, orada ne var abi? Orada ne var?
जंगल में पहुंची।
Jingle benganji.
Tigers की दहशत
O ne? Şurada bir şey vardı.
कदम कदम पर मौत थी।
Tekrarını gösteriyor arkadaşlar. O ne? Bakalım hızlıca.
पाताल तक
Böyle bir şey.
जमीन के नीचे छुपे हुए वेपन्स।
और खजाना वगैरह ढूंढने के लिए श्रीलंका की
Orada o yaratık gibi bir şey var. Oha. Oy oy.
Silah malzemeleri arıyorlar ordularından kalan.
Oğlum çok korkunç.
Hakla bir olmuşlar diye.
Tamam, şu bebeği göstermeyin.
Amaçları halka şey, taş.
O da korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi?
Böyle derine de silahları görmezsin.
Baksana bana.
Onun avradını. Bu ne? Abi. O neydi? O neydi? Bismillahirrahmanirrahim.
Altın mı?
Bu neydi?
Silah.
Altın.
Şu duvarın arkasında bir şey var. Gördünüz mü? Beyaz gözlü bir insan. Oo, çok korkunç.
Cıngıl bıngıl
Ya bu fena değil.
Gelince hemen kaçtı arkadaşlar.
Orada toprağı gizli hemen.
Kaç metre aşağısı?
Ama toprak kenarı
O neydi? Köpek gibi bir şeydi ama.
Atlayacak o.
Oo, o neydi oğlum? Gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, son videomuz. O ne? Bu ne? Zombi mi oğlum bu? Bu zombiye çok benziyor. Ne oğlum bu zombi?
Hintliler biliyorsun Çinlerden aldı.
Evet arkadaşlar, şarjımız da dolmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz ve kanalımıza bildirimleri açmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bu böyle.